Yeni bir videodan herkese selamlar. Ankara'dan merhabalar. Bugün vize almak için Ankara'ya geldim. Aslında ne vizesi olduğunu söylemeyecektim bu video boyunca ama söyleyeceğim şeylerden çok hızlı bulunur diye düşündüm. Çünkü şu an TLS'teyim. Buraya 3. gelişim. Bir kere daha önceden Safa için gelmiştik. Bir kere benim için gelmiştik. Ama o vizede bir hatalar oldu. Onların hepsinden size bahsedeceğim. Şimdi tekrar kendi başıma buraya geldim. Bana şans dileyin. Tam olarak vize merkezinin dışarısında bulunuyorum. Şöyle bir alan. İçeri gireceğim ama hemen belli olmayacak. Onay alıp alamadığım 3 hafta gibi falan bir bekleme sürecimiz var. Size bütün detaylarını birazdan bir yere oturunca bahsedeceğim. Şimdi içeri belgelerimi vermeye gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Dualarım kabul olsun. Arkadaşlar şimdi pasaportumu ve başvuru formumun ilk kağıdını verdim. Pasaportumun eve gelmesi için ben servis almıştım. Böyle bir kağıt tamamlayacağım ve ondan sonra onaylansa da onaylanmasa da bu şekilde evime kargolayacaklar. Aslında bugün çok enerjik uyanmıştım ama buraya Düzce'den geldim. 3 saat yolculuk, ardından yanlış otobüse bindiğim için 1 saatim oradan kayıp oldu falan derken biraz modum düştü, yoruldum. Kusura bakmayın modsuz duruyorsam. Şimdi az önceki elimde olan belgeyi doldurdum, verdim. Pasaportumun geri dönmesi için her şeyi online olarak yükledim. Bunun haricinde bir de birazdan içeri girdiğimde sadece parmak izim alınacak. Bir de biyometrik fotoğrafım alınacak. Bunun haricinde hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yani aslında burayı biraz daha böyle PTT şubesi gibi gelebilirsiniz. Sadece pasaportunuzu veriyorsunuz, parmak izlerinizi veriyorsunuz, ücret ödeyip gidiyorsunuz. Kalanı zaten İngiltere'de değerlendirmeye alın. Evet, bütün işlerimi hallettim ve kendimi bir kahve dükkanına attım. İnanılmaz bir sıcak var. Şimdi size biraz bu vize türü hakkında konuşacağım ve neden bu vizeye başvurduğumdan bahsedeceğim. Biraz daha böyle sohbet, muhabbet, vlog tarzında bir video yapmak istediğim için yapıyorum. Şu şekilde, benim eşim 2 yıldır aslında İngiltere'de yaşıyor. Ben de eşi olduğum için eşi konumunda gidebileceğimi düşünmüştüm ve böyle bir başvuru yapmıştık 2 ay öncesinden. Aslında biz bunu düğüne kadar halletmek istemiştik, Haziran'a kadar. Bu yüzden de Şubat ayında bir nikah yaptık. Ama beklediğimiz evraklardan dolayı başvuru yapamamıştık. Daha sonra Haziran ayına kaldı. Haziran ayından sonra da yanlış bir başvuru yapmışız biz. Bu yüzden başvuru Başvurumuzu geri çekmek zorunda kaldık. Bunun hem maddi hem de manevi biraz zararı oldu aslında. Çünkü bütün hayallerimiz suya düştü gibi bir şey. Çok şükür hani ailemin yanındayım ama yine de evlendikten sonra insan kendi evinde oturmak istiyor, evini kurmak istiyor. Bunun yanında da neredeyse 2000 dolara yakın sanırım bir para kaybımız oldu. Çünkü iptal edince iade verilmiyormuş. Biyometrik veriyoruz. Yani bu Amerika vizesi gibi değil. Sadece evrak teslimi. Ayrıca parmak izi ve yüzünüzün fotoğrafını, biyometriğinizi almak için. Bu şekilde geldim. Aynı şeyleri tekrar yaptım. Ama bu kez yalnız başıma gelmek zorunda kaldım. Çünkü eşim evine gitti. <laughs> Evimize gitti. Burada bir evimiz var şu an. Gitmesem de görmesem de bir evimiz var. İşte birkaç eşyamız var. Ufak tefek şeylerimiz kaldı. Ben işte oraya gidince hem böyle vlog çekip size göstermek istiyordum. Hem de yani YouTube'a biraz daha devam edebilmek için bu şekilde kendime biraz eğlence yaratmıştım aslında. Bunun hayalini kuruyordum ama olmadı. Olsun, nasip böyleymiş. Bir şekilde çıkacağı varmış. Bu paranın da hani bunları yaşamamız gerekiyormuş herhalde. Biraz pozitif bakmaya çalışıyorum. Bu vize türünden bahsedeceğim şimdi size. Benim eşim skilled worker, yani nitelikli işçi olarak yurt dışında İngiltere'de yaşıyor. Ben de onun bağımlısı olarak, yani dependent olarak gideceğim. Yani aslında bizim başvuru yapmamız gereken vize türü buymuş. Ve eş vizesine göre hiçbir belge istemiyorlar neredeyse. Sadece ilişkimizin gerçekliğini kanıtlamak. Beraber fotoğraflarımız, beraber anılarımız, bu şekilde bunları göstermemiz gerekiyormuş. Öbür vizede ben işte birkaç gün MOI letter denilen böyle bir şeyler bekledim. İngilizce bildiğime dair falan. Yani boşuna uzadı da uzadı. Onun yerine bunu yapsaymışız çok daha hızlı halledermişiz herhalde. Aslında dependent olarak gidince onun vizesi üzerine olduğumuz için eşimin vizesi ne zaman biterse benim vizem de o zaman bitiyor. O dönerse, vizesi iptal olursa benimki de iptal ediyor. Bu yüzden ona tam anlamıyla bağımlı oluyorum. Bu yüzden dependent vizesi aslında. Bu kadar herkes bunun çıkabileceğini söylüyor. Eğer bir evrak eksiğiniz varsa ya da yanlış başvuru yapmışsanız bizim gibi İngiltere'den mailde size bu gönderiliyor. Yani Amerika'daki gibi bir yandan onay ya da red almıyorsunuz. Red alacaksanız da onay alacaksanız da bir türlü bu pasaportunu sizden alıp İngiltere'ye gönderiliyor. Daha sonra isterseniz evinize geliyor. İsterseniz siz gelip Ankara'dan ya da işte İstanbul'dan nerede başvuru yaptıysanız alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu arada Ankara'yı çok seviyorum. İstanbul'dan daha kolay ulaşım diye gelmiştim. Burada en sevdiğim arkadaşlarım hep Ankara'da yaşıyor. Benim işte Eda, iki tane arkadaşım olsun. Sıla, şu an kendisi Amerika'da olsa da hem arkadaşlarımı görmek istedim. Bu arada kuzenimin doğum günü. Onu çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun. Hem ona hediye alacağım hem de kardeşime her Ankara'dan gelişimde böyle bir şey alırdım. Onu sevindirmek için ona bir hediye alacağım. Bu arada bana şöyle bir şey verildi. Önceki başvurumda da almıştım. Kullanılır mı bilmiyorum ama uzun süre kalacağınız için bu hediyemiz dediler. Şöyle bir kart varmış içerisinde ama Sim kartı çıktı. Kullanır mıyım bilmiyorum bu arada. Bu şekilde bir şey. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Amerika'da fiyatlar kart için inanılmaz pahalıydı, tarifeler. Yani aylık 50 dolardan falan bahsediyorum. Ben ilk gittiğimde host annem bana şey yapmıştı. Buraya gelip der misin yoksa internetten mi ödemek istersin falan yapmıştı. Ben de bilmem falan demiştim. Ama İngiltere'de bildiğim kadarıyla tarifeler çok daha ucuz. Gidebilirsem sizlere söylerim ne kadar olduğunu. Arkadaşlarımın hiçbiri müsait olmadığı için kendi kendime gezme kararı aldım. Çünkü saat daha aslında şey koptu da teşekkür ederim. <laughs> Kendi kendime gezme kararı aldım. Bu şekilde yapacağım. Çünkü saat daha eve gitmek için çok erken aslında. 1:30. Hazır gelmişken biraz Ankara'da gezeyim diye düşündüm. Yakınlarda aslında çok da yakın değil. Anadolu Medeniyetler Müzesi var. Müze kart da geçerliydi. Müze gezmeyi gerçekten çok severim. Şu an şu arka plan çok güzel değil mi? Bayıldım şu an. O yüzden biraz kendi kendime gezeyim diye düşündüm. Ya ben kendi kendime gezmeyi çok severim. Ama özellikle kullanmayı çok sevdiğim bir şey var, onu göstereceğim. Muhtemelen birçoğunuz biliyordur ama eğer gezmeye korkanlar varsa ki olduğundan çok eminim, bir şey göstereceğim. Şimdi ben nereye gidersem gideyim Google Maps'i kullanırım genelde. Google Maps'i iPhone'da da kullanabilirsiniz. Şimdi nereye gitmek istediğimi yazacağım buraya. Anadolu Medeniyetler Müzesi. Directions diyorum. Daha sonra şu mesela otobüste nasıl gideceğimizi seçiyorum. Otobüs geldi bu arada. Girdim buraya. Burada 114. Şurada gördüğünüz gibi. 114 geçiyormuş mesela buradan. Ona binebilirmişim. Daha sonrasında da 17 dakika yürümem gerekiyormuş. Da bunlardan birine binip yine 17 dakika. Şurada iki aktarma. Ve şunu da yeni fark ettim. Burada ne kadar tutacağını falan bile yazıyormuş. Bunları daha önceden görmemiştim. Yani gerçekten çok çok iyi bir şey. Hep ben bunu kullanıyorum. İstanbul'a gittiğimde de olsun, Ankara'ya gittiğimde olsun. Mesela eğer bir yere gitmek istiyorsanız ve gitmekten korkuyorsanız korkmayın bence. Türkçe biliyorsanız emin olun Türkiye'de her yere gezebilirsiniz. Bu şekilde umarım yardımcı olmuştur. Bu arada ben de bunu anlatacağım diye otobüsü kaçırdım. Ama olsun yani vaktimiz de bol. <laughs>
Abi sen istersen diğer stoktan ürünü getirsin.
Evet, hadi bismillah. Şöyle bakalım, aslan burcu yay buldum.
Olabilir, olabilir abi. Her şey olur.
Aslında
Evet.
bir şöyle bir şey var.
Evet, anladım. Tamam.
Beğendiniz değil mi? Farklı. Sıkıntı yok ya.
Hediyemizi hallettik. Şimdi gidebiliriz. Ben bu arada hayatımda bu kadar yorulduğumu ve bu kadar sıcağın altında bu kadar, çok bu kadar değil, bu kadar gezdiğimi hatırlamıyorum şu an. Hava 36 derece ama muhtemelen o hissedilen 38 derece falandır. Ve şakasız 40 dakikadır yürüyorum. Dedim ki inşallah bu kadar yürümeme değecek dedim ve gerçekten çok sevdiğim bir yere çıktım bir anda. Ben de inanamadım. Yıllar önce ben buraya gelmiştim. Şu an Medeniyetler Müzesi'ni ararken ara sokaklardan geleyim dedim. Ve burayı çok beğenmiştim ilk geldiğimde. Buraya çıkacağımı hiç tahmin etmiyordum bu arada. Çok güzel bir yer. Hala aynı. 4-5 yıl önce gelmiş olabilirim. Gerçekten şaftım kaydı tam anlamıyla. Şöyle bir şey fark ettim yine. Yıllar önce, 3-4 yıl önce sanırım arkadaşımla buraya gelecektik. Tam önündeyken, şuradayken ya kapanış saatine denk gelmişti ya da kartımız yoktu. Tam hatırlayamıyorum ama girememiştik. Yani rastgele şu an seçtiğim yerin aslında orası olması çok tuhaf geldi. Ya temiz kalp diyeceğim ya da gerçekten yürekten isteyince insan bir şekilde o şey seni buluyor sanırım. Gerçekten çok çok eminim. Yürekten inanıyorum. Bakar mısınız? 12 numara bir bilezikmiş. Yani şu an günümüzde olan takılara o kadar benziyorlar ki. Mesela şu yüzük çok güzel. Ben takarım bu arada. Mesela şunun başı Pandora'ya çok benziyor. İnsanın çok tuhafına gidiyor yüzyıllar önce böyle şeylerin olması. Şu mesela muhtemelen bir kehribar. Ve yüzyıllardır var. Yani çok tuhaf gerçekten. Şunların güzellikleri beni benden aldı. Bu arada burada gezerken aklıma Londra Müzesi geldi. Eğer vizem çıkar da gidebilirsem inşallah Londra Müzesi'nde beraber gezelim. Evet, şimdi her Ankara'ya geldiğimde eğer metroyu kullanacaksam uğradığım yere geldim. Kızılay Metro Fuarı. Bir tık daha uygun geliyor burası bana. Hem de o kardeşime aldığım şeyler burada oluyor.
Şu bölümü görünce biraz duygulandım çünkü Uğultulu Tepeler falan, bunlar hep bizim bölümün kitaplarıydı. Zaman hızlı geçiyor. Böyle kitaplara bakmayı falan çok seviyorum ama bitirmek olunca, okumak olunca ya da maalesef yapamıyorum. Mesela şunu buldum az önce. Yanında da Amerikan Edebiyatı 101 var. Bunlar gerçekten eğer İngiliz Edebiyatı ya da Amerikan Edebiyatı okuyorsanız çok güzel özet halinde ve açıklayıcı bilgilerin olduğu bir kitap, kesinlikle tavsiye ederim. Maalesef kardeşime istediğim şeyi bulamadım, alamadım, o yüzden birazcık üzüldüm. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ama şöyle üzerime bir halsizlik ve üzüntü çöktü. Yani her an şu an ağlayabilirim. Sanırım hem 3 saatlik uykuyla durduğumdan hem de böyle içime bir tuhaf bir acaba olmayacak mı duygusu geldi. Yani umutsuzluğa kapıldım gibi bir şey. Bilmiyorum, bu kadar emek verdik, çabaladık. Hem maddi hem manevi yorulduk. Umarım bizim için hayırlısı ve en güzeli neyse olur. Öyle işte. Gelişmelerden sizi mutlaka haberdar ederim. O zaman bu videoyu burada tamamlayalım, bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.